Efendim merhaba. Yeni almış olduğumuz Alman malı Einhell şarjlı budama makasını sizlerle inceliyoruz. Şarjlı makasımızın kutu açılımını ve incelemesini yapıyoruz. Kutu içerisinden çıkanlar, kullanım kılavuzu, kitapçıklar, makası çıkarıyoruz kutusundan. Kutuda başka bir şey yok gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi makasımızın kutu içerisinde aküsü yok. Akü ayrı alınıyor. Biz daha önce aynı marka bir testere aldığımızda akü aldığımız için dört amper, onu bunda kullanacağız. Aynı şekilde oluyor zaten. Şimdi onu takıp sizlere çalıştıralım. Makasımız nasıl çalışıyor görelim. Başlığı bıçak kısmı muhafazalı, kapaklı gördüğünüz gibi. Onu açtık. Çift taraflı açılıyor bu şekilde. Kullanmadığımız zamanlarda kapalı tutmamızda fayda var. Hem çocuklar kullanabilir diye. Şimdi daha önce dediğimiz gibi başka cihaza, başka makineye aldığımız akümüzü takıyoruz. Üzerinde akü gelmedi bunun. Aynı marka olduğu için bakın aküsü oluyor.
Burada emniyet kilidi var. Buna basmadan bu çalışmıyor. Bakın basılmıyor zaten. Çalıştırmadan önce burada düğme var. Bu on off kısmı. Şu anda off'ta basıyoruz. Bakın on olması, yani açık olması gerekiyor. Sonra önce buna basıyoruz. Sonra buna bu şekilde budama yapıyoruz. Bataryanın göstergesi var. Buraya bastığımızda ne kadar şarjı kaldığını söylüyor. Bakın basalım. Şu anda dolu bataryamız. Bunlar azaldıkça bunların biri sönüyor. Hepsi söndüğünde de batarya boşalmış oluyor. Burada kemere takma aparatı var. Bahçede çalışırken bu şekilde biraz ağır ama artık onu alışırız sanırım. Bu şekilde takıp kullanabiliyoruz. Ağırlığı da tabii ki klasik makaslardan ağır. Ama hiç olmazsa elimiz yorulmayacak. Buna çokça budama yaptığımızda biliyorsunuz elimiz yoruluyor, aşınıyor. Ama bu işlemi bu cihaz yapacak. Burada bazı makinalarda parmak sensörü var.
Dur, ne diyeyim sen?
Bunda yok. Onu uyaralım sizleri. Ee, buraya dokunduğunuzda çalışmıyor. Ama bunda o sensör yok.
Parmak sensörü ne ya?
Onu uyarmış olalım.
Bunda da tork koruma şeyi vardır belki.
Do- dokunsak da bakın çalışıyor. Allah korusun buraya parmağımızı sıkıştırmamak lazım.
Araştırma.
En önemli dikkat edilecek konu o. Bunda. Başka da şu anda e, söyleyeceğimiz bir şey yok. Uygulama esnasındaki deneyimlerimizi yine bu videomuzun sonunda görebilirsiniz. Bu makasla uygulama da yapacağız. Uygulama yaptığımız esnadaki e, görüntüleri de sizlere göstereceğiz. Bu cihazı bugün aldık. on altı Aralık iki bin yirmi iki. Fiyatı bin sekiz yüz elli lira.
Dolar kuru kaç para canım?
Dolar kuru on sekiz altmış.
Allah Allah.
Bakalım fiyatını hak ettirecek mi? Göreceğiz. Bahçede çalışma esnasında da sizlere göstereceğiz. Şimdilik iyi günler efendim. Bir dal kesip bakalım. Gayet başarılı şimdilik. Burada kırılmış bir dal var. Onu keselim. Şu bir dibinden. Evet. Hiç elimiz yorulmadan bakın. Kolaylıkla rahatça kesiyor dalları. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim.
Lütfen sularımızın kıymetini bilelim, israf etmeyelim efendim.